Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, hadi bakalım aklınızdaki kişileri bir düşünün bakalım aranızdaki engeller nelermiş? Bu bir kolektif okumadır arkadaşlar. Zamansız zamanı niyet ederek çekiyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman enerjiye dahil olabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı, takibe almayı unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir tanesini de yapabilirsiniz. Katina'dan da alalım. Lenormand'dan da alalım. üç ana deste dizilimi olsun bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar burada aranızdaki engel ilk başta çabasızlık, tahammülsüzlük, e, duygulardan artık birazcık daha e, mantığa dönmüş burada. Haksızlık, adaletsizlik bunlara e, çok fazla böyle siz özellikle tahammül edemiyorsunuz. Arada bir mesafe var. Yol engeliniz olabilir bazılarınız için. Bazılarınız duygusal olarak uzaklaşmış, mesafe koymuş olabilirsiniz araya. Birbirinizle aslında başarı elde etmek istiyorken e, siz bunu birazcık hırsa, öfkeye çevirmiş olabilirsiniz. Bakın zamanında sizin e, çok size çok fazla haksızlık yapılmış olabilir. Sizin bu duruşunuz, bu mesafeniz, bu duvar örüşünüzün altındaki sebep zaten onun tilkilikleri, yalanları, ihanetleri, ne bileyim manipülasyonları. Tamamen burada artık bir şeyler, o eski e, hevesi, eski heyecanı, eski e, hani böyle çok aşık, çok böyle deli divane olduğunuz zamanlar var ya, artık bir şeyler on, o zamanları geride bırakmışsınız. Geçmişe karşı bir özlem var. Geçmişe karşı böyle e, istiyorsunuz birbirinizi, o günleri, o huzurlu, o mutlu anları tekrardan yaşamak istiyorsunuz. Fakat siz bunu e, karşılıklı olarak bir taraf çabalarken diğer taraf çabalamıyor. Şimdi siz buz gibisiniz, belki karşı taraf bir şeyleri yapmaya çalışıyor ya da onarmaya çalışıyor. E, ama artık size, e, sizin gözünüze batıyor olabilir bir şeyler. Burada Fazla üzgün aklınızdaki kişi, fazla mutsuz. Ay, mutsuz evet. E, şimdi bu kişiyle aile kartı geldi arkadaşlar. Ya bir evlilik gündeminiz vardı, ya engel durumuna baktığımız için e, aile kartının yanında geçmişin izleri olduğu için eski zamanlarınıza özlem, bunu söyledim zaten. Ama belki de e, kişi evlidir ya da siz evlisinizdir. Arada bir aile engeli de olabilir. Belki kök ailenin, işte sizin annenizin, babanızın, onun annesinin, babasının bir engel durumu da olabilir. Sanki bir şeyleri ispat etmeye, bazı konularda işte e, bir şeyleri kanıtlamaya ve onay almaya ihtiyacı var bu ilişkinin. Ama bunu becerme, e, beceremiyor. Neden? Çünkü tarzı yanlış. Çünkü ne bileyim ilişkiyi istiyor fakat bir şeylerden vazgeçmiyor. O gölge yönlerinden, yalanlardan, dümenlerden, bunlardan vazgeçmiyor. Üzerinizde bir kara bulutlar var arkadaşlar. Tabii ki engel durumunda bir de karma kartımız geldi. Aranızda bir karmik e, bağ da olabilir. İki tane kartımız çabadan geldi. Çabasızlık var burada. E, biraz önce dedim ya, siz belki bir şeylere çabalarken e, o çabalamamış, o yarım bırakmış bir şeyleri. Halbuki içinizde hala bir umut var, hala bir istek var. Fakat e, herhangi bir hamle yok gibi. Bakın aile kartı gene geldi. Ya yasta sanki bir şeyler tam böyle tamamlanmaya e, başlarken, tamamlanma aşamasına geldiğinde bir şeyler yerle bir olmuş olabilir. Hep olumsuzluk odaklı, şikayet odaklı, bir matem, bir kayıp, sanki e, o ayrılık aşamasına gelmeden önce bir şeyler sanki böyle e, azalmaya başlamış. Bir şeyler o eski masumiyetini bitirmiş ki e, sürekli bir şikayete ve eksi, eksilere yöneliyorsunuz burada arkadaşlar. E, aslında bir barış var, aslında bir istek var, yeniden bir şeyleri onarma, sıfırdan başlama. Bir defter açalım çünkü burada bir de joker kartımız var deste altında. Sıfırdan bir sayfa açalım isteği görünüyor. Peki bakalım buradan, ay şu After Tarot'la bir sonraki aşamaya bakalım. Engeller kalkar mı? Kılıç Kralı geldi şimdi de. Aa. Göstereceğim. Göstereceğim. Lenormand Güneş kartı.
Tarot'tan da güneş kartı geldi. Tabii ki de evet, kupa asımız var, tılsım, e, pardon, değnek asımız var, denge kartımız var. E, bir şeyler evet öncelikle bir içsel olarak karar verilip onun sonrasında duygular dile gelebilir arkadaşlar. Birli vadelerde aklınızdaki kişiden gelecek şeffaf, duygu dolu, böyle işte duygular şelale bir şekilde, e, sizin karşınıza gelip de bir şeyleri dengeye alma isteği gözüküyor burada arkadaşlar. Fakat egoya birazcık dikkat etmek gerekiyor. E, artık ilişkinizi daha göz önünde yaşamak, işte gizli bir ilişki yaşıyorsanız eğer ki bu ilişkiyi biraz daha göz önünde yaşamak isteyebilirsiniz. E, engellere baktık. Kafes kartı, yanında bir iyileşme. Ee, bir şeylerden ödünler verilerek arkadaşlar, fedakarlıklar yapılarak bir, e, adım atılıyor burada. Gururunuz birazcık kırılmış olabilir karşılıklı olarak. Zaten, e, kılıç kralı ve kır-, kılıç kraliçesi olarak geldiniz. Birbirinize rest çekmiş olabilirsiniz. Birbirinizle ilişkiye dair işte kararları hep işte birazcık daha bencil düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. İki tane özlem kartı geldi, vuslat geldi şimdi de. Evet, masumca bir şeylere artık başlamanın zamanı geldi. Bu boşluk hissinden, şu anda belirsizlik var ilişkinizde. O da size nasıl geleceğini bilmiyor. Aslında sizin masum olduğunuzu, sizin bu ilişkinin suçu olmayanı olduğunuzun farkında ve diyor ki ben sana böyle bir sarılsam, bir kokunu çeksem, e, her şey çok daha güzel olur diyor. Buyurun. Birazcık cesaret eksikliği var. Sanki, e, evet o karanlıktan çıkıp böyle aydınlığa geçiş istiyor. Fakat bunun için cesaret yok. E, hırslı bir kişi bir şeyleri hırs yapmış olabilir. Özellikle geçmiş konuları varsa aranızda bu geçmiş konularını bir affetmeniz gerekiyor ki zaten af dileyerek gelecek burada. Öncelikle kendi içinde affetmesi gereken bazı durumlar var. O da söylemiş olduğu yalanlar, ihanetler, araya soktuğu kişilerle ilgili, e, olabilir. Kaygılı bir enerjide arkadaşlar. E, acaba kabul eder misiniz, etmez misiniz? Bu onu tedirgin ediyor. Çünkü karşısında duran kişi çok dik başlı bir kişi. Sürekli laf sokuyorsunuzdur, iğneliyorsunuzdur, ne bileyim böyle hani, e, yanınıza yaklaştırmıyorsunuzdur. Her an böyle bir ondan bir darbe gelecekmiş gibi kendinizi korumaya alıyorsunuzdur. İşte burada birazcık sizi yumuşatması için duygularıyla gelmesi gerektiğini, hem duygularıyla gelirken hem de tam bir kılıç kralı, kralı gibi, e, kralı ya da kraliçesi gibi, e, böyle hedef odaklı, üzerinizde böyle bir şeyleri, e, tamam ben onarmak istiyorum diye kararlılıkla ve stratejik ilerleyerek, güzel planlar yaparak arkadaşlar kapınızı tık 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 tıklatabilir. Buradan da alalım bakalım.
Birli vadelere dikkat çekebilirsiniz. Evet, bakın kilitli kalp, süpürge, gökkuşağı, kutlamalar ve uzlaşma kartını da aldık. Evet, geçmişe şöyle bir süpürgeyle şöyle bir şöyle kaldırın. Onun sonrasında bu kalbinizi kapattığınız, birbirinize aşkınızı, duygularınızı söylemediğiniz enerjilerden çıkıp uzlaşmaya, iletişime geliyor arkadaşlar. Böyle gökkuşağı gibi rengarenk bir ilişki sizinle oluyor inşallah. Her şey hayrınıza olsun. Hoşça kalın.